Herkese selam arkadaşlar. Bugün kalanşolarımız nasıl çiçek açar? Açmıyorsa neden açmıyor? Onlardan bahsedeceğim. Şimdi bu kalanşomda şurada tomurcuk oluşmuş. Aynı kalanşo çiçeğimizin diğer kısımlarında çiçek göremiyoruz. Sebebi şimdi yavaş yavaş artık çiçeklenmeye geçecek. Burada o belirti var. Ama şimdiye kadar neden aynı çiçeğin bu kısmında çiçek tomurcuğu varken diğer kısımlarında çiçek tomurcuğu oluşmadı? Hem onu söyleyeceğim hem de çok önemli bir noktadan sizlere bahsedeceğim. Evet, şurada yine bir kalanşomuz var. Durduğu yere dikkat edin arkadaşlar. Bakın tam cam önünde duruyor ve yeni olmasına rağmen, yani fide olmasına rağmen tomurcuklanma gözlemliyoruz. Yine aynı şekilde buradaki kalanşomuzda da bakın bayağı bir tomurcuklanma var. Hem şu kısımda hem üstte bayağı bir tomurcuklanma var. Yine buradaki kalanşomuzda çiçeklenmeye geçiyor. Bu kırmızı renk, bu pembe. Biraz önce gösterdiğim yine koyu pembe ve beyaz olacak. Şimdi bunlar hep cam önünde durdu. Hep aydınlık yerde duruyorlardı. O yüzden de çiçeklenmeye geçebildiler arkadaşlar. Diğer gösterdiğim büyük bu kalanşom, şu büyük olan kalanşom, sadece bu kısmı biraz daha cama yakındı. Diğer kısımlar, bu çok büyük, şöyle bir geriden göstereyim. Çok büyüktü ve camın önünde durmuyordu. Yani camın yanındayken devriliyordu. Hatta devrildi. Devrildiğinde de şöyle kırıldılar. Hatta bazı yerleri. Şimdi öyle devrildiği için ben onu geriye aldım. Geriye aldığım için de yarım metre bile kış aylarında özellikle gölgenin çok olduğu zamanlarda kalanşo için, yani gölgenin çok olduğu dediğim hava bulutluysa, aydınlık değilse ona gölge oluyor yarım metre bile camın gerisinde durduğu zaman. O yüzden bir çiçeklenme meydana gelmiyor. Bu çok önemli. Özellikle kalanşolarınızı çalışma odalarınızda ışığın epeyce uzun süre açık kaldığı bir yerde durduruyorsanız da yine çiçeklenmez. Ev içerisinde de yine çiçeklenmez. Çok nadir olabilecek bir şey. O yüzden arkadaşlar mümkün olduğunca bakın böyle Gün ışığını özellikle kış aylarında ve bahar aylarında bulutların yoğun olduğu zamanlarda en aydınlık yerlere koyun. Yaz güneşinden de korumanız gerekir. Çünkü o yakıcı bir güneştir. Yazın güneşte durmasına gerek yoktur. Zaten yazın her taraf aydınlıktır. Geriden de aydınlığı alabilir. Ama kış aylarında muhtemelen bulutlu havalar olacağı için mutlaka cam önlerinde dursun bitkileriniz ve kalanşolarınız. Ondan sonra sizin de kalanşolarınız çiçeklenecek. Bakın şimdi ilk aldığınızda zaten çiçekli oluyor. Ama bu çiçeklenme 1-2 yıl geçtikten sonraki hali, yani ilk alındığındaki hali değil. Çiçekleri geçiyor, tekrar çiçeklenmiş halidir arkadaşlar. Evet. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.